Bugün Hint düğününe gittik. Ee, daha önce dans stüdyosunda tanıştığımız bir Hintli e, genç kız bizi davet etmişti.
Do you know her?
Uh, no, I don't. Hi, how are you?
Uh, she's, she's the bride.
Hello. Hi.
She's getting married in another two weeks.
Oh.
Oh, really?
Yeah.
Oh.
Congratulations.
Thank you.
Very nice.
Where are you from?
Turkey.
Türkiye.
Oh, I have a Turkish neighbor.
Ah, really? Aa, Türk
I love Turkish
Ah.
komşusu varmış.
people.
Ay.
Oh,
Ah, thank you.
Would you like to join my wedding?
wonderful.
Ah, really?
Yeah.
Aa, bizi düğününe davet ediyor. Gider miyiz?
Oh, really?
Yeah.
Oh, wonderful.
Tabii, tabii giderim.
Tabii hayatım, yani ben kendi adıma söyleyeyim, hayatımda ilk kez Hint düğününe gidiyorum. Tabii ki düğün her yerde düğün, yani gelinle damat için yapılan güzel bir eğlence. Ama mesela hani e, bence Türkiye'de en çok dans edilir diye düşünürdüm böyle düğünlerde. Onlar bizden daha çok dans ediyorlar.
Safiyeciğim, damatla e, geline beyaz orkideyi söyleyelim, değil mi?
Tamam.
Yani nefesim bile yok.
Ay sana yakışır çıkar hayatım.
Ah.
Senin sesin var.
Tabii tabii, sesi gazlayın gazlayın olmayan sesle şimdi.
Şöyle bir o Hintliler görsün hayatım bir Banu Alkan'ı şöyle bir kendine bir göster şöyle attırıver.
Ya. Tabii tabii. Ya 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 ya. Hello. Oh, thank you. Oh, thank you. Yeah.
Um, you're very beautiful, ma'am.
Oh, thank you very much.
Have a dance?
Yeah? Really?
Yeah.
Oh.
Come.
Oh. <laughs> Thank you. Ah. Come on, Istanbul going to.
Yes, come, come.
Come. <laughs> Ateşli dudaklarını öpmeyi öyle özledim. Öpen o gül dudaklarını deliler gibi özledim.
Beyaz beyaz orkide,
Thank you, thank you.
deli miyim sanki ben?
Heyecanlandırdı beni. Kaç yaşındasın dedim, yirmi dört. Şöyle bir düşündüm. Hmm, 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 hmm. Ya çok hmm, bilmiyorum. Olabilir de neden olmasın? Aşk bu.
Ay Banucuğum ağzına sağlık ya. <laughs> Ne güzel okudun canlı canlı.
Tabii ben, ben sizin yanınızda rica ederim.
Sen, sen okursun.
Üstadsınız canım benim.
Estağfurullah, sen okursun da ben okumaz mıyım hayatım?
Üstadsın.
Bir de ben okuyayım bari şöyle bir.
Oo evet ya şöyle. Hele sen hasta da değilsin.
Ha, gelinle damadımıza.
Gerçek bir ses görsünler gerçekten.
Evet şöyle.
Evet, gelinle damadımıza böyle bir sürpriz yapalım.
Hadi ağzınıza sağlık şimdiden.
Şöyle jest yapalım.
Hazır rahatsız, siz rahatsız değilken böyle şakırda.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. I am singer, Turkish e, televizyon artist, şantöz. Yes. Star. Yeah. E, düğün e, Turkish Airlines geldik buraya. <laughs> Ama <laughs> evet. Ne yapayım ben size? Şöyle. Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. O yüzden ömrümden giden gidene, şu öksüz başımı eğdirme beni.
Allah Allah.
O yüzden ömrümden giden gidene, şu öksüz gönlümü acıtma beni.
Wow.
Yeter mi bu kadar?
Bravo! Bravo! Hadi bir şarkı daha söyleyin.
Ben de bir şarkı söyledim. Hemen ardından tabii ki o, o düğüne damada bir jest olması gerekir. Ee, bir ses duysunlar. Bir sesimizi duyuralım. Güzel bir ses duysunlar. Hemen bir orkidenin arkasına. Güzel oldu. <laughs> Yani <laughs> biz tabii ki Banu'yu biz şey olarak kabul etmiyorum ben tabii ki. Şarkıcı olarak herkes onu öyle görmüyor. O bir şov amaçlı okuyor, ediyor. One, one, e, şarkıya ne deniyordu unuttum. One, two, two. Şarkı okuyayım mı? Yani iki. Ha? Okuyayım, tamam okuyayım peki. Okuyayım. Ee, Benim albümümden okuyacağım. Nankör sevdim ama değmesin. Nankör. Ay dur şarkımı unuttum. Ayol dur bir başka okuyacağım. Ay ayol çocuklar ben sizi görünce ben böyle aklım gitti. Başka okuyacağım. Aklıma geldi. Daha benden ayrılmadan başka sevgili buldun. Saadet hiç belli olmaz. Sevgilim mesut musun? Şimdi artık yalnızım, ağlamak neye yarar?
Yalnızım.
Zalimin zulmü varsa sevenin Allah'ı var, sevenin Safiyesi var. <laughs> İşte bu.
Bravo.
Ay işte. Evet, Allah mesut etsin. Teşekkür. Thank you very much. Thank you very much. Evet. Huu. Evet, ben bir daha evlenirsem Hindistan'da evleneceğim. Oh. Hakikaten böyle bir düğün ister isterim. Hint düğünü gibi bir şey isterim. Çok güzel bin bir gece masalları gibi. Beyaz atlı prensim gibi ata binsin gelsin. Ee, öyle başına bir şeyler sarsın. Çok hoşuma gider. Değişik bir atma, giyim tarzları var. Ee, hoşuma gitti, çok hoşuma gitti.
Safiyeciğim gerçekten şarkıların güzel ama hiç düğün şarkısı değil bunlar.
Ah.
Biraz böyle coştursaydım ben onlara lipstick yani aşk şarkısı söylerken
Sen var ya, ben sana bir şey söyleyeyim mi? İyi çocuğa yani e, yamuldun maşallah.
ama götürüyorum İstanbul'a zaten.
Gözün kaldı.
Ben bir Hintli bulmadan gitmeyeceğim diyorum.
Ay gözün... Ay karabiber.
E ne var yani, bekar kadınım.
O ne, o ne biçim sarılmaydı öyle ya?
Bayıldım ona.
Evet. Beyaz Orkide okudu. Okurken Hintli bir çocuğu gördü. Allah'ım yarabbim, bayıldı, ayıldı. Sarıldı. Şey, aşık oldu galiba ona.
Allah'ım. Allah'ım al, yani aklımı aldı götürdü gerçekten.
Bayıldın. Ay. Ayol bir sus, gençlik aşısı mı yaptı sana?
Aa, ben zaten gençliğimin zirvesindeyim. Karıştırıyorsunuz beni başkalarıyla.
Aa, vallahi billahi gençlik aşısı geldi. Bak otuz yaşında çocuk.
Vallahi öyle. Ya ne çocuk, ben çocuk, o çocuk.
Maşallah. Aa, aa, aa.
Enerjiye bak sen.
E doğru.
Canlandım. Oh Allah'ım.
Ayol seninki Hollywood'da değil miydi sevgilim?
Ay, ay. Ay hayır, ay ben yemin ediyorum Hollywood'u Bollywood'u unuttum.
Gençlik.
Bollywood, Bollywood'u daha çok sevdim.
Ne, Hindistan'ı mı sevdin?
Çünkü evet, Hindi, Hint erkeklerini sevdim. Ben böyle bir şey ömrümde görmedim.
Aa, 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 iyice şaşırdın sen galiba.
Ben gidiyorum. Evet, evet gidiyorum ben.
Hadi git.
Ee, ah. <laughs> I love you.
I love you too.
Oh, oh, thank you.
You're very beautiful, man.
Yeah, really?
Yeah, you have a very beautiful smile.
Oh, thank you. Thank you. Oh, thank you.
Hmm.
You have a very beautiful smile.
Yeah? Oh, thank you.
Your hairs are very nice.
Yeah? Thank you. Thank you.
Yeah, say something. You know.
Hint erkekleri gerçekten işi biliyorlar. Ve benim kalbim çarptı. Ya, kafesteki kalbimi çarptırdı. Ah, kalbiniz çok atıyor. Oh. <laughs> Oh. Eh.
Can I hear?
<laughs>
Harika görünüyorsunuz. Çok güzel. Ne kadar güzelsiniz. Bayıldım.
Kalk kalk ayağa kalk.
Hoş geldiniz.
Bülent Ersoy geldi tabii.
Hoş geldiniz.
Herhalde kör hafız.
<laughs> Ay
Efendim, efendim,
Çekil şuradan be.
ben
efendim.
Böyle böyle bir o yoluk saçlarını, o yoluk saçlarını, o yoluk saçlarını.
Ah, ah. O yolu saçlar biz terledik.
hayatım çok
Safiye ile kuruta kuruta bir hal olduk.
bayıldık elbisene.
Ya bırak ya sen de boş lafları.
Olağanüstü.
Kraliçem, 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 kraliçem.
Neyse.
Gülden çantamı mı versem, ne yapsam?
Ben ayağa kalktım.
Bütün bu çiçekleri yolup size mi getirsem Bülent Hanımcığım?
Her zaman
Ay sen sus be.
Aşkım ne demek, rica ederim. Ay ne yapsam? Nereye gideyim? Ne yapayım dedim. Ne isterseniz onu yapayım. Estağfurullah, estağfurullah dedi. Ondan sonra peki dedi. Baktım yumuşacık oldu. Oh, oh tamam dedim. Atlattık, atlattık dedi vallahım.
bu ne güzellik ya Rabbi, çiçekler gibi. Ay olamaz böyle bir şey.
Çok güzel gözüküyorsunuz ya.
Evet, çok
Ne
Çok.
güzelsiniz.
yaptınız?
Vallahi danslar ettik,
Oh.
Oynadık.
oynadık.
Güzel.
Hint düğününe karıştık.
Çok güzel, eğlenceli.
Süper, çok güzel hayatım.
Teşekkür ederim. Sizin olsun.
Evet.
<chuckles>
Çekimden sonra onu şöyle bir...
Tabii sizindir.
Sizi zor
Ay.
<laughs>
bekledik. Nerede kaldınız?
Hangisi?
Bekledik, bekledik.
Ay, çok şık, çok.
Ha, evet. Evet. Ne yaptılar, ne ettiler?
Ay, çok tatlısın, çok güzelsin.
Böyle güzel eğleniyorlar. Çok güzel
Anlatın biraz
Bülent
eğleniyorlar gerçekten.
bana.
Hanımcığım tam buraya göre rüya gibisiniz.
Evet.
Ay canım benim, sağ olun, eksik olmayın.
Ya biz de giyiniyoruz zannettik. Yavru gibi kaldık yanında.
Aa, esta, aa, aa, estağfurullah, estağfurullah,
<laughs>
Olsun, biz de fena değiliz yani.
estağfurullah. Aa, estağfurullah.
Hintli değil ama <laughs> Reklam.
Ay illa ki bir yani ma- marka söylemek zorunda mısın?
Evet Safiyeciğim.
Ay vallahi markayla yatıyorsun, markayla kalkıyorsun.
Mar- markasız yaşayamam.
Bu e, şal mı?
Şal bebeğim. Beğendiniz mi?
Yani.
Siz beğendiyseniz tamamdır.
Yani. Gelinle damat nerede? Geliyorlar mı?
Geliyorlar, evet. Namaste.
Kalkamadım. Daha doğrusu kalkmadım. Yalan konuşmayayım. Ama onlar da adet gelinin ve damadın ayağına gidilirmiş. Ee, onlar e, sağ olsunlar bana geldiler.
It's a wonderful wedding party. Are you happy?
Yeah.
We have a gift for you.
Oh, thank you so much.
We wish you the best.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ben de para ne gezer. Bülent Hanım zengin. Ben...
Evet. Hadi bakalım.
Hayırlı olsun.
İnşallah. Allah mutlu etsin.
Amin. Darısı Burcu'mun başına.
Aa, ne münasip.
Hintli, Hindistan'da evlenir misin acaba? <laughs>
Küpelerini nereden aldın?
Bunlar vintage. Ama sizin oldu artık.
Şundan aşlatayım da.
Çok sever Bülent Hanım öyle, e, tabii bayılır.
Çok var şey. Çantasız kalsın. Şey bir dakika bari çekimler bitseydi bağlantısı. Sus hadi.
Bülent Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Ay canım merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. Ben gelin hanımın size bahsettiği arkadaşıyım, Türk arkadaşıyım. Burada yaşıyorum dört yıldır.
Evet. Evet.
Sizler de hoş geldiniz bu arada.
Hoş
Çok güzel
Hoş bulduk.
bulduk, hoş bulduk.
görünüyorsunuz.
Teşekkürler size.
Çok heyecanlandım sizi burada gördüğüm için.
Ay canım.
Ee, düğünden sonra sizi evimde misafir etmek isterim müsaitseniz. Bir çay kahve içeriz. Türk olarak sizi misafir etmek isterim.
Bilemiyorum sayın yönetmen e, e, bir acaba çekim koydum. O tam e, akışı bilmiyorum.
Bir konuşalım, ikna ederiz olmadı. Hı hı.
Kendileriyle konuşursanız.
Tamam.
Çünkü benim e, karar yetkimi aşıyor o.
Tamam.
Ona göre hareket edelim. Hep beraber
Tamam peki, seve seve.
Evet. Tamam.
arkadaşlarımızla.
Ben sizi misafir etmeyi çok isterim. İnşallah bunu planlayalım bugün.
İnşallah, inşallah efendim.
Teşekkürler.
Biz Bülent Hanım'ın kararını size bildiririz. Bize telefon numaranızı bırakır mısınız?
Tabii ki, tabii ki bekleyeceğim. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun, çok mersi.
Sağ olun.
Düğünde e, bir Türk e, daha vardı, e, Büşra. Çok tatlı, sağ olsun geldi hemen bizimle tanışmak için ve e, evine davet etti bir de üstüne üstlük. Bence çok önemli ve çok güzel.
Şarkı söyledim.
Ya evet, evet.
Okudun mu? Ne
İki
Evet, evet.
okudun?
tane şarkı.
Banu şarkı söyledi.
Ben bu ses çıkmayan...
Tabii.
Ya o bırak. Hayır diyecekler ki biliyorsun tartışmalı sesim. Canım sesime şimdi Bülent'ciğim görüyorsun. Konuşacak halim yok.
İyi ki ben yoktum.
Ay bir dakika. Ya bir dakika, bir dakika.
Daha neler anlatacağım. Bomba haberler var.
Oo, ama bir dakika ses bende bebeğim.
E, ne oldu neticeden bahset.
Yani. Ama Safiyeciğim de hiç.
Kaç kişi aygın baygın?
Aa, aa, ki bir şey söyleyeyim mi? Bayıldı ve aşık oldum.
Allah aşkına.
Bir delikanlı bana aşık oldu.
Bir enayilik var bu işte.
Safiyeciğim
Safiye.
Hastalık.
söyledi ama Safiyeciğim düğün şarkıları söylemedi.
Çok anlatacaklarım var size.
Ölümü gör.
Hastalık hastalık gitti. Bir tane gençten bir çocuk geldi. Ama onun, onun göğsüne yattı.
Evet.
E biz de sana öyle bir şeyler yapmaz diyorduk.
Yanağında.
Aa, bu bir kabuk değiştirmiş bu ayol.
Ay, ama bu başka bir şey.
Dans etti onunla.
Ama bir başka bir şey.
E, dans edebilir.
O nasıl bir çeviklik, o nasıl bir güzellik.
Aa.
Bayıldım. Peşinden gittim ve birbirimizin kalp atışlarını dinledik.
Hayatım bu hasta falan değilmiş. Aşk hastasıymış.
Yo yo. Ben size demedim mi?
Vallahi hak verdim.
<laughs> Ay hala sesim çıkmıyor.
Hak verdim.
Ya deme, günaha girmeyin.
İyi oldu. İyi oldu.
Tabii.
Gözü açıldı böyle.
Günah.
Leço'yu görünce iyileşti.
Doğru doğru. Havaalanlarından geçerken
Aynen.
Bak sen.
Aynen.
olayları gördünüz. Canlandım Bülent'ciğim. Gerçekten muazzam bir bebek. Bir bebekti yani.
Aa.
Evet.
E Allah bağışlasın.
Bebeğe ne yapacaksın?
Aa.
Yakışıklı diyeceksin.
Bülent Hanımcığım, ee, çok güzel müzik çalıyor. Ben gidiyorum dans etmeye. Belki benimki de yine rastlarım.
E çantanı niye götürüyorsun?
Aa, evet.
Çantayla dans edelim, şapkayı da götürüyor magazin.
Ben hep da, bu çantayla dans ettim aşkım.
E al o zaman ki belki de onu kullanmayı seviyorsun.
Evet. Evet, aynen öyle.
Okey.
Belki de benimki de rastlarım yine.
Herhalde. Ne oldu, ne yaptı hakikaten?
Ay bir şarkı söyledi. Bir çocuk vardı geldi öyle tatlı tatlı şey yaptı.
Yamuldu.
Aa.
Kadın şeyi görünce, oğlana gör, çocuğu görünce bildiğin gibi değil.
Çocuğu.
Ne hastalığı, hastalık hastalık kalmadı. Kesinlikle hiç. İnanmıyorum ses.
E sen direkt benim odaya geliyorsun.
Evet, evet aynı.
Bütün bunları anlat, bana anlatacaksın.
Anlatacağım, anlatacağım.
Aa.
Daha dur da. Gözü açıldı, sesi açıldı.
Vallahi o hanım Banu Alkan sevgilim var diyor. Sevgilisi olduğuna da hoş inanmıyorum. O da ayrı konu. Hani konudan konuya geçiyorum. Amerika'da sevgilisi varmış. Bu adamın suratını niye göstermiyorsun o zaman sevgilin var da?
İnsan gösterir. Biz de eniştemizle iftihar edelim. Böyle bir şey yok. Kad- kadın devamlı hayal okyanusunda yüzüyor.
Ben yanılmışım. Ben yanıldım hayat. Gelme üstüme.
Özgüveni fazla.
Değil mi?
Evet. Ümmü Gülsüm zannediyor kendini galiba kız.
<laughs> Ay, evet, Ümmü Gülsüm burada. Ümmü Gülsüm burada gerçekten yani.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Estağfurullah.
Hani ne bileyim başka bir şey ben okuyamam, ee, oynayayım dese yeterli. Bu ne biçim özgüven? Burcu bile şaşırdı.
Peki o şeyler ne olacak? Hani ben bağırdığım vakit söylemiştim. Buranızdaki dedim bütün kat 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 akordeon gibi. Aa, olur mu? Öyle şey falan yaptı böyle. E şimdi görmüyor musun etleri?
Aa, detoks yapmış hayatım.
Ne detoks?
Kadıncağız detoksa girmiş. Tabii.
Bu detokslar.
Detokslu gelmeden hani hiç olmazsa gidiyor gider gitmez iki üç kilo vereyim falan diye. Ondan sonra doktor ona demiş.
Vermeseydi ekrana sığmayacaktı demek. Ah.
Meyve suyu içiyor, karides yiyor, deniz ürünleri yiyor, kokteyl yiyor. Kokteylin üstünde şey karides. Dedim ben. Hala diyor ki ben diyor böyle alıştım, böyle büyüdüm diyor.
Nasıl?
Oralardan gelmiyor daha hala.
Ama o devir bitti.
Yurt dışı
Adamın zamanında doğru söylüyor. Öyleydi ama o iş bitti. O iş bitti.
geçmiş olsun.
El Fatiha.
Ay bari ben de gideyim de oynayayım.
Hadi bakalım.
Seviyoruz. İyi eğlenceler.
Ben oynuyorum. Hadi bay bay.
Hadi oyna.
Bayağı kanka gibi dans ediyorlar yani. Çok yakın. <chuckles> Görüyor musunuz?
Bak sen Safiye'ye. Safiye de papağan gibi tı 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 söyledi. Şimdi bak beraber oynuyorlar. Onun pek yüreğinde şey yoktur ya.
Evet, çok. Çok yumuşak, çok vicdanlı, evet.
Kötülük yoktur. Hmm.
Hay Allah, ayol o şala mı dedi, bir şey mi dedi, bir şey dedi.
Dedi.
Onu e, şeyde e, pazarda falan satıyorlar bu e, şey, biliyorsun.
Lal. Aynen. Bayağı. Ben de inanamadım zaten duyduğum zaman ama
Ay elbise değil ki zaten, öyle parça bir kumaş.
evet.
Durmadan sarınıyor, durmadan dola, doluyor kendini. Ben merak ediyorum. Acaba e, deniz kenarına falan ineceğiz değil mi?
Evet.
Bu orada hani o eskilerdeki gibi böyle o parmaklarının ucuna basa basa giderdi.
Evet. Yapacak herhalde.
Siz bilir misiniz o devri?
Yani filmlerini seyretmiştim.
Ha yani çünkü yaşınız müsait olmayabilir. Ee, or- orada ama zarif yürürdü. Allah var şimdi.
Doğru.
Çok zarif yürürdü. Fakat şimdi tabii akordeon gibi olmuş.
Hastalanır mı acaba o denize gireceğimiz günlerde yine?
Yo, hastalansa da asla. O suya girecek ve suya girerken de hiçbir şeye sarınamayacak.
Deniz iyi gelir deyip sokacağız. Tamam peki.
Ben o sahneyi çok merak ediyorum. Aman şöyle karşıdan bakacağım. Nedir ne değildir diye.
Tamam. O güne kadar hiçbir şey yemeyip zayıflayacak galiba hastayım.
Yok ayol. Öyle hemen kilo verilir mi? Peki bir şey söyleyeceğim. Daha ne kadar oturacağız? Bunların oyunu falan bitmez.
Alıp gidelim onları o zaman isterseniz. Ha?
Ha, onu bilemem ama ben gideceğim.
Sıcak zaten.
Sen istiyorsan benimle gel.
Tabii hediyemizi verdik zaten. Tabii. Seve seve.
Bunlar da oyuna devam etsin. Bak şu Safiye'ye de bak sen.
Tamam hadi.
Nasıl gerdan kırıyor. Kız Safiye.
Görecek Faik Bey bunların hepsini.
Hepsini hepsini. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
Hey झांझ पखा बजता शे बाजे छलके।
Sen benim koluma gir de.
Evet.
Ben de bu kadar dedikodudan sonra armut gibi düşmeyeyim bir de.
<laughs> Olur mu ya?
Çocuklar nerede kaldı bu arabaya?
Şu trafikte kaldı galiba ama geliyor.
Evet, buranın trafiği de berbat ya.
Yapacak bir şey yok.
Zaten gelirken maşallah yani dokuz doğurdum.
Kaç saatte geldin?
Öyle ya maalesef.
Dokuz tanesi de içeride.
Öyle.
Kaç saatte geldiniz buraya?
Ayol iki buçuk saat.
Aynen. Aynen öyle.
Aa, olacak iş.
Aynen öyle vallahi. O klimalar nasıl çalışıyor biliyor musun? Acayip böyle.
Evet ya.
Bülent Hanım gidiyor musunuz?
Şimdi yok muymuş?
Saçımıza bak.
Gidiyor musunuz?
Ay pardon evet.
Ah canım, ee, gidiyorum.
Bir çayımı bir kahvemi içseydiniz çok isterim.
Ben sayın yönetmenle konuşamadım ama e, sana söyle.
Eğer siz isterseniz gidelim.
Gidelim,
Fark etmez.
Bir de ters bir şey olmasın
gidelim, gidelim. Gidelim,
Yok ne
sonra.
gidelim.
olacak ya, evet.
Çok
Evet lütfen gelin.
Peki.
Ama biz bir araba bekliyoruz. Ee, arabamız geliyor. Yolda kal- kaldı trafikte.
Yolda mı kaldı?
Evet.
Şöyle söyleyeyim, Hindistan'da trafik çok fazla.
Gelin.
Yolda kalması normal.
Evet, fark ettik.
<laughs> İsterseniz şöyle yapalım. Evim çok yakında. İki durak falan sürüyor otobüsle.
Yürür, yürü, yürüme yolu mu?
Yok, otobüsle gitmeyi teklif edeyim. Hem size de bir değişiklik olur Hindistan'da otobüs macerası. Nasıl olur?
Anladım.
Ay çok iyi olur
Çok güzel.
İyi.
ya.
Öyle yapalım bence. Size de uygunsa.
İyi, hadi bakalım binelim. Hiç olmazsa bir
Tamam.
Gidelim.
Ay harika.
değişiklik olur.
Tamam.
Gidelim.
Biniyoruz.
Hemen gidiyor. Gidecek miyiz şimdi?
Durağa gideceğiz. Otobüsü bekleyeceğiz. Bineceğiz.
Durakta.
Evet.
Gelir ama herhalde hemen.
Gelir gelir.
Gelin.
Yani <laughs> gidiyoruz galiba
Aa.
Hay bir de bizi böyle deli saraylı diye götürmesinler.
gerçekten otobüsle. Ha evet, kıyafetlerimiz, bu arada kıyafetlerimiz uygun
Durakta böyle
<laughs>
mu?
beklerken. Ayol kızlar.
Yani öyle
Değil mi? Esmer esmer e,
Burada hiçbir şey olmaz. Merak etmeyin.
Hay esmer değil, kıyafetler düğün kıyafeti, otobüs.
beyefendiler yani. Onlar da
Artık bilemem.
Bir şey olmaz.
siz
Bakın.
Hadi
konuşursunuz.
Yapalım.
Tamam,
hadi gidelim, böyle değişiklik olsun.
bismillahirrahmanirrahim. Hay Allah ya.
Şaşıracak herkes.
Güzel olacak.
Ben olsam şaşırırdım.
Şimdi bu neyle biniliyor buraya?
Ay.
Yine akbille mi?
Ee, içeride biletçiler var.
Ha.
Para verip bilet alıyorsunuz.
Ama benim çantama bakma sen.
Ha tamam.
Bu içinde para almadım ben.
Hallet.
Bende var para, hiç merak etmeyin, evet.
Var mı?
Yani otobüse yetecek kadar var en azından.
E iyi hadi. İyi ben çünkü
Bari Türkiye'de binemiyoruz.